Evet canlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda EBOB EKOK konusunda çıkan sorularda belki de en çok zorlandığınız soru tipleriyle ilgili bir video hazırladım sizlere.
Önce tabii ki konuyu özetleyeceğim, sonrasında o konuyla ilgili örnek sorularda çözeceğim.
Bu video ile EBOB EKOK konusunun konu anlatım kısmını bitirmiş olacağım. Bundan sonraki videolarda eğer EBOB EKOK ile ilgili video çekecek olursam soru içerikli videolar olacak.
Videonun tamamını izleyin. Eğer videonun tamamını izlerseniz, EBOB ve ekok problemleri ile ilgili sınavda çıkan soruları kaçırmayacağınıza ben eminim.
Videonun sonunda sizler için güzel bir soru da hazırladım. O sorunun cevabını yorumlara yazmayı sakın unutma. Ben soruları çözmeden videoyu durdur, soruları çözmeye çalış. Sonrasında zaten beraber çözeceğiz. Gör bak, artık EBOB EKOK ile ilgili bu videoyu izledikten sonra hiçbir korkun kalmayacak, bütün soruları yapacaksın. O zaman videomuza geçelim. Herhangi bir yerden L G S denemesi edinin. L G S denemesine baktığınızda zaten göreceğiniz şu. Uzun uzun sorular, değil mi? Bundan tabii ki sıkıntı çekiyorsunuz. Ama bunun bir çözümü var mı? Tabii ki var. Soruyu dikkatli okuyacaksınız öncelikle. Soruyu dikkatli okuyacaksın, anlayacaksın. Sonrasında artık herhangi bir yerden dinlediğin, Okan Hoca'dan dinlediğin, kendi öğretmeninden dinlediğin neler aklına gelecek? Bilgiler, ipuçları aklına gelecek. Sonrasında soruyu yapacaksın zaten. Şimdi bak, hangi sorularda EBOB kullanacaksın? Onunla ilgili sana ipuçları vereceğim. Bunlar çok önemli. Dikkat et. Bunları bir yere not al. Problemlerde büyük parçalardan eş küçük parçalar elde ediyorsan burada EBOB kullanıyorsun. Yani problemin içerisinde eş, eşit ifadelerini görüyorsan direkt EBOB kullanabilirsin. Bu kadar basit. Bakalım. EBOB'un kullanıldığı bazı problem durumları. Top kumaş, ip, çubuklar eş parçalara ayrılıyorsa. Sonrasında çuvaldaki, bidondaki ürünler küçük eş parçalara ayrılıyorsa. Herhangi bir soruda gruplara ayırma varsa, her gruptaki nesne ya da kişi sayısı grup sayısı soruluyorsa veya bahçe, tarla vesaire çevresine eşit aralıklarla ağaç dikilecekse bu soru tiplerinde EBOB kullanıyorsun. Şimdi kolay bir örnek yazdım sizler için. Bu soruyu birlikte çözelim. EBOB'u nasıl kullanacağımızı görelim. yirmi santim ve otuz santim uzunluğunda iki tahta çubuk boyları birbirine eşit parçalara ayrılacaktır. Bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santim olur? Şimdi eşit kelimesini gördük mü? Gördük. Ne kullanacaktık? EBOB. Hmm. yirmi ve otuzun EBOB'unu alalım. Bakın ikiye bölüyorum ona on beş. ikiye bölüyorum beşe on beş. üçe bölüyorum beşe beş. beşe bölüyorum bire bir. İkisini de ortak böldü. Değil mi? O zaman diyorum ki EBOB yirmiye otuz, iki üzeri bir çarpı beş üzeri birden iki çarpı beş olur ve buradan da on olacaktır. Problemde küçük parçalardan büyük parçalar elde etmek istiyorsun. İşte burada ekok kullanmak zorundasın. Unutma. Ekok'un kullanıldığı bazı problem durumları dediğimizde de mesela farklı zamanda çalan zillerin, alarmların aynı zamanda çalması soruluyorsa. Bakın bunlar bellidir zaten. Farklı günlerde bir tutulan nöbetlerin ne zaman birlikte tutulacağı soruluyorsa. Kitap, bilye, ceviz ve benzeri nesneler ve kişiler grup grup sayılıyorsa. Gemi, otobüs vesaire araçların aynı anda yola çıkıp tekrar karşılaşması soruluyorsa. O zaman ne kullanıyormuşuz? Ekok kullanıyormuşuz. Buraya dikkat edelim. Bakın yine Yüksel'i kullandım çünkü Yüksel ismini ben çok seviyorum. Zaten birinci videomu izlediyseniz Yüksel'in kim olduğunu göreceksiniz. Konuk oyuncumuzdu Yüksel'de. Şimdi Yüksel elindeki kalemleri ikişerli ve beşerli saydığında hiç artmadığını görüyor. Hmm. Buna göre Yüksel'in en az kaç tane kalemi vardır? Şimdi küçük parçalardan büyük bir topluluk elde edeceğim ben, değil mi? O zaman ne yapıyorum? Ekok kullanıyorum. Ekok ikiye beş. Hemen bulalım. ikiye bölüyorum bir, beş. beşe bölüyorum bir. Yani burada iki üssü bir çarpı beş üssü bir diyorum. Buradan da on olduğunu görmüş oluyorum. Yani aslında Yüksel'in elindeki kalemler on tane olabilirmiş. Doğru mu? yirmi tane olabilir, otuz tane olabilir. Artık onun katları şeklinde Yüksel'in elinde kalemler olabilir. Ama bana en azı soruyordu. O yüzden ben burada ne buldum? Ekoklarını bulmuş oldum ve ekoklarını bulunca da zaten Yüksel'in elindeki en az kaç tane kalem olduğunu bulmuş oldum. Sizler için beş tane soru hazırladım. Bu soruların dördünü birlikte çözeceğiz. Beşincisini size bıraktım. Videonun sonunda beşinci soruya bakıp cevaplarınızı yoruma yazmayı sakın unutmayın. Anlaştık mı? Birinci sorumuza bakalım. elli altı kilogram ve altmış dört kilogramlık çuvallarda bulunan pirinçlerin tamamı birbirine karıştırılmadan ve eşit kütleli paketlere konulacaktır. Bitti soru, değil mi? Buna göre bu paketler en fazla kaç kilogramlık olabilir? E şimdi eşit kütleli diyorsa zaten o zaman ne yapacağız? Demek ki EBOB kullanacağız. elli altı ve altmış dördün hemen E B O B'unu bulalım. elli altıya altmış dört. ikiye bölüyorum. yirmi sekiz, otuz iki. ikiye bölüyorum. on dörde on altı. ikiye bölüyorum. yediye sekiz. ikiye bölüyorum. yediye dört. ikiye bölüyorum. yediye iki. ikiye bölüyorum. bire yedi. yediye bölüyorum. bir. Şimdi hocam bazılarını çember için aldın, bazılarını almadın. Neden böyle yapıyorsun diyorsan yukarıda kart çıkacak. O karta tıklayarak benim birinci videomu ve ikinci videomu izlersen daha net bir şekilde anlayacaksın. Şimdi EBOB elli altıya altmış dört dedikten sonra artık diyorum ki iki üzeri üç diyorum. Çünkü ikiden üç tanesini çember içine aldım. O da ne olacak? sekiz olacak. Demek ki en fazla kaç kilogramlık olabilirmiş? sekiz kilogramlık paketler olabilirmiş. Devam ediyoruz. Bir okuldaki öğrenciler on altışar ve yirmişer sayıldığında her seferinde üç öğrenci artmaktadır. Bu okuldaki öğrenci sayısının iki yüzden fazla olduğu bilindiğine göre öğrenci sayısı en az kaçtır? Dikkat edin, burada eşit veya eş kavramları var mı? Yok. Biz daha çok küçük parçalardan büyük bir parça, yani büyük bir topluluk elde edeceğiz zaten, doğru mu? O zaman ne kullanacağız? Ekok kullanacağız. Ekok diyorum. on altıya yirmi. Şimdi bakalım. Hemen çarpan algoritmasından ikiye bölüyorum sekiz, on. ikiye bölüyorum dörde beş. ikiye bölüyorum ikiye beş. ikiye bölüyorum bire beş. beşe bölüyorum bir. ikiden dört tane var. beşten bir tane var. O zaman on altı çarpı beşten ne bulacağım sonucu? seksen bulacağım. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi seksen tane öğrenci olsaydı on altışar ve yirmişer ayırdığınızda hiçbir öğrenci dışarıda kalmazdı. Doğru mu? Ama diyordu ki soruda üç tane öğrenci artıyor diyordu. Yani dışarıda kalıyor diyordu. O yüzden seksene üç ekleyip direkt seksen üçe atlamayacağım. A seçeneğine seksen üçü koyarlar. Sakın atlama. Neden? Çünkü soruda diyor ki iki yüzden fazla öğrenci varmış. Hmm. O zaman ben nasıl çözeceğim soruyu? Şöyle çözeceğim. Hemen bunu siliyorum. Diyorum ki seksen öğrenci olursa ben tamamen ayırabilirim. Hiç öğrenci artmadan. seksenin ikinci katı sayısında, yani yüz altmış tane öğrenci olursa yine aynı şekilde ayırabilirim. Ama iki yüzü geçmedi, dikkat et. Bir seksen daha eklersem iki yüz kırk. Ha diyorum. Demek ki iki yüz kırk tane öğrenci olursa on altışarlı ve yirmişerli olarak ayırırsam o zaman tam olarak ayırabilirim. Ama bana soruda ne diyordu? üç tane öğrenci artıyor. O zaman iki yüz kırka üç ekleyeceksin. Demek ki iki yüz kırk üç tane öğrenci varmış diyeceksin. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir gezi kafilesinde otuz iki Alman ve kırk sekiz İtalyan turist vardır. Bu turistler için hazırlanan otelde her odaya eşit sayıda ve aynı ülkeden kişiler kalması koşuluyla en az kaç oda gerekir? Hmm. Eşit ifadesini gördün mü? Gördün. O zaman ne yapıyordun? Hemen EBOB kullanıyordun değil mi? Hemen yaz. EBOB. otuz ikiye kırk sekiz. Bulalım.
ikiye bölüyorum on altı, yirmi dört. ikiye bölüyorum sekize on iki. ikiye bölüyorum dörde altı. ikiye bölüyorum ikiye üç. ikiye bölüyorum bire üç. üçe bölüyorum bir. Burada dört tane ikiyi çember içine aldım. Dikkat edin. iki üzeri dört diyeceğim. on altı. Demek ki bir odada on altı kişi kalabiliyorlarmış. Doğru mu? Yani çok mantıklı olmasa da soru için bu şekilde söyleyeceğiz. Bir odada çünkü on altı kişi kalınmaz, değil mi? on altı kişi kaldıklarını düşünelim bir odada. Tamam. Şimdi otuz iki tane Alman vardı, değil mi? O zaman otuz ikiyi önce on altıya böleceğim. iki tane oda gerekiyormuş Almanlara. Sonra kırk sekizi on altıya böleceğim. Burada da üç tane oda İtalyanlara yetiyormuş. Peki odaları toplarsam o zaman beş tane odanın ne olmuş olduğunu göreceğim. Bu turistlere yetiyor olacağını göreceğim. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Uzunluğu on beş metre, eni on sekiz metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelerine de gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre bu iş için en az kaç ağaç gerekir? Eşiti gördün mü? Gördün. O zaman ne yapacaksın? EBOB kullanacaksın. EBOB. on beşe on sekiz. on beş ve on sekiz yazdım. EBOB'larını alayım. ikiye böldüm. on beşe dokuz. üçe böldüm. beşe üç. üçe böldüm. beşe bir. beşe böldüm. bir. Demek ki EBOB'ları neymiş? üç üssü birden üçmüş. Ben ağaçları üçer metre aralıklarla dikersem en az sayıda ağaç dikmiş olacağım. Doğru mu? Şimdi bahçenin etrafına ne kadar ağaç dikebileceğimi bulmak için öncelikle bahçenin çevresini bulmam gerekiyor. Yani iki çarpı on beş artı on sekiz demem gerekiyor. Bu ne? Bu çevre. Bir bulalım. iki çarpı on beş ile on sekiz toplarsam otuz üç ve altmış altı metre olduğunu görmüş olacağım bahçenin. Ama her bir ağacın arasında üçer metrelik aralık olacağı için ne yapacağım ben? altmış altıyı da üçe bölmem gerekiyor. Yani toplamda yirmi iki tane ağaç dikebilirmişim. Biraz önce bahsettiğim beşinci soru da burada. Bu soruyu size bırakıyorum. Siz çözdükten sonra yorumlara cevabı yazmayı kesinlikle unutmayın. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Artık EBOB ve EKOK'la ilgili video çekecek olursam genelde soru içerikli olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videolarımızı paylaşmayı sakın unutmayın. Matematiği sevin, takipte kalın, hoşça kalın.